Günaydın, günaydın dın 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 dın. Yepyeni bir günden herkese selamlar. Kanalımıza, evimize hoş geldiniz. Şimdi kahvaltımızı hazırlayacağız. Çayımızı demliyoruz. Ev halkı uyanmış.
İlk önce yerleri mi sileceksin?
Ne yapacağız?
İlk önce süpüreceksin.
Mehmet hayır oğlum.
Oğlum, oğlum.
Bebeğim.
Kahvaltımızı yaptık.
Ha.
Bebeğim.
Şimdi
Bebeğim.
Elhamdülillah ya Rabbi şükür.
tamam anneciğim.
Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ımıza hamdü senalar olsun.
Bebeğim.
Rabbime teşekkür ediyoruz.
Allah'ım olmayanlara da versin.
Çok.
Amin.
Ha, Allah olmayanlara da versin Allah'ım.
Anne ben büyüyünce annem olacağım.
Rabbim o kiracılara Allah kolaylık versin. Birisi de ev veriyorlardı. Evi
Bebeğim mi olacağım?
televizyonda ev tenha yerdeymiş bilmem ne bilmem ne. Yani herkes şey arıyor.
Mehmet'im.
Armut piş ağzıma düş.
Mehmet.
Bu dünyada çalışmadan, emek olmadan yemek yok.
Anne.
Evet.
Sana bir şey diyeceğim. Hani babam seni çağırıyordu ya.
Efendim İmacık. Marş marş.
Karı böyle dayalı döşeli ev veriyor. Ama aynen
Sen de yemezsin, ben yerim.
böyle temiz.
Eşyaları bile var.
Aynen böyle temiz teslim edeceksiniz diyor. Herhalde bunlar bundan şey yaptılar.
O da ben başladım.
Hayırlısı olsun be. Ne insanlar var işte.
Ya.
Ay, sabaha karşı yağdı ama şu an yine sıcak düşmüş.
Temiz teslim edeceğiniz.
Aynen.
U'yu açalım.
Vu'yu açacağız.
Rabbim hepimize hayırlı akıl, hayırlı insan versin ilk
U'yu açalım. Açalım
Seslikle
Amin,
U'yu.
önce.
amin anneciğim.
U.
işe devam.
Vu'yu aç hadi.
Aç hadi Mehmet. Aç aç.
Gözlüğünü tak Mehmet.
Gözlüğünü de tak.
Tak bakayım nasıl takıyorsun.
Taksın ablası.
Tam vermek istemiyor. Bir dakika Hüma, çekme elinden.
Ma.
Tam öbürünü ver.
Anne.
Aa, bunu sen al.
Şeker hapı var.
Ablan onu vermiyor sana.
Poşette.
Bu benim iş gözlüğüm.
İş gözlüğü müsün?
Getireyim mi?
Sen ne oldun Hüma?
Çıkar getir içinden bir tane.
Patron.
Sen ne olduğunu anlayamadım.
Patron.
İlaçların tamam mı?
Patron.
Hüma patron olmuş. Patronumuz şimdi bana iş yaptırıyor.
Ya bir tane antibiyotiğim var. Vallahi içmeyi unutuyorum. Anneme de diyorum ki dün. Siz nasıl unutmuyorsunuz bu ilaçları kullanmayı? Ha, aklıma gelip de atmayı unutuyorum.
Biz artık şartlanmışız.
Alarm kurmam lazım yani.
Ha, ilacımı atacağım.
Hem de saati saatine. Maşallah subhanallah unutmuyorsun, atıyorsun.
Ben de mecbur atıyorum.
Şartlanmışız biz.
Evet. Yani öğreniyorsun onu artık saati saatine atıyorsun. Çünkü iyi geldiğini hissediyorsun demek ki.
Evet. Evet.
Sessizlik.
Sessizlik, hadi ben ev süpürmeye.
Sessizlik.
Patronum kızıyor. Bugün yemekte biber dolması var. Dünden de biraz lahanamız kaldı. Yanına da cacık yapacağım. Dereotlu, yeşil soğanlı, güzel, sarımsaklı. Sizde neler var? Şimdi güzelce içlerini ayıklayayım. Sonra da iç harcımı hazırlayacağım. Mehmet Beyciğim öğlen uykusuna yattılar. Kızlar da çizgi film keyfinde. Biberlerimi yıkadım. Annem soğanlarımı doğruyor. Bol soğanlı bir iç olacak.
Evet. Geriye kalanı da saklama kabına koy.
Anne bir şey diyeceğim.
Efendim.
Mor biberi ne zaman yapacağım?
Şimdi yapacağım. İçimi hazırlayacağım işte. Şey yaptım geçen, saklama kabına koymadım da buzdolabı poşetine koydum küçük küçük. Buzluğa attım. Oradan kullandım. Geçiyor yoksa altta da olsa, buzdolabında da olsa, saklama kabına koymuş olsak bile sulanıyor soğan. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Dedim buzluğa atayım ziyan olmasın. Ama yemeğe lezzeti veren de o yani.
Hmm. Millet et koyuyor, kıyma koyuyor. Biz de soğan koyuyor bol yine. Soğan da güzel. İyi bir şey. Soğan da et kıyma.
Vitamin, antibiyotik.
Evet.
Hiç soğansız yemek bilmiyorum yani. Var mı soğansız bir yemek?
Soğansız yemek. Bilmem, tadı tuzu olmaz ki.
Yok yani. Hem aynen tadı tuzu olmaz.
Aslında onun da onu yapacağım.
Soğan, sarımsak hem şifa hem lezzet katan yemeklere şey yani.
Evet.
Demirbaş ürün.
Evet.
Ben sarımsağı çok kullanmazdım önceden.
Sarımsak. Sarımsağı salataya doğra kokusunu işe yapmıyorlar.
Yani lezzetini aldıktan sonra daha çok kullanmaya başladım aynen.
Çok güzel oluyor ya. Sarımsağı her yemeğe koy.
Evet. Çorbalarda özellikle çok güzel oluyor.
Soğanı doğradım ince yine.
Teşekkür ederim.
Yani ister içinde soğan var mı yok mu?
Bitti mi? Tamam, alıyorum. Aynen, seçilmiyor minicik minicik. Eline sağlık.
Bizim bir şey vardı burada, bir komşu vardı. Soğanı hiç istemezdi ama küçük küçük doğruyordu onu. Mecbur yiyordu yani, katıyordu.
Rende de olur. Sevmeyen rendeleyebilirdi.
Ha. Şey rendeleyince de sulanıyor.
İşte aynen sulanıyor o zaman da.
Böyle iyi ufak ufak doğrarsın.
Dolma biberimin iç harcı için soğanlarımı koydum. Şimdi güzelce kavrulsunlar. Geri kalan soğanımı da buzdolabı poşetine koyacağım. Geçen gün şu buzdolabı poşetini ben fırının altındaki çekmeceye koyuyorum. Şöyle küçücük bir ucu dışarıda kalmış. Mehmet de oradan bunu çekmiş, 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 bir sürü çekmiş dışarıya doğru. Böyle sardım. Böyle kullanıyorum. Yaramazlık her yerde buluyor bu çocuk. Maşallah, subhanallah. Buraları açmayı da öğrendi. Tam tehlikeli zamandayız. Hep gözlüyorum. İçim hazır. Şimdi dolduracağım biberleri. Cacığım içinde yeşilliklerimi ıslattım. İçimi doldurana kadar şöyle suda bekleteceğim. Biberlerimi doldurdum. Şöyle iki kat oldu. Böyle hiç iki kat pişirmemiştim daha önce ama biberler çok iri iriymiş. Hatta bir tanesi de sığmadı. Onu buzluğa atacağım. Yağını, tuzunu, suyunu ilave ettim. Şimdi düdüklüde pişireceğim. Cacığımı hazırlamaya başlıyorum. Bunun için salatalıklarımı ve sarımsaklarımı rendeleyeceğim. Ardından da yeşilliklerimi minik minik doğrayıp ekleyeceğim ve üzerine yoğurt gelecek. Dereotu ekledim. Yeşil soğan ekledim. 3-4 dal taze yeşil soğan. Yaklaşık 3 kase kadar da yoğurdumu ekledim. Şimdi güzelce karıştıracağım. Mis gibi serin serin dolma biberin yanına çok güzel gidiyor. Servis sırasında azıcık pul biber ve nane ekleyebilirim. Tuz eklemedim. Dileyen tuz da ekler sonra yerken. Nefis. Şöyle yoğurt kavanozum bitmişti. Şöyle dibinde kalanla ayran yaptım.
Neden?
Hiçbir şey ziyan olacak gibi değil.
Şöyle annem içsin serin serin. Hava çok sıcak, aşırı sıcak bugün. Yağdı ama sabah birazdan hiç serinlemedi ortalık.
Bak.
Vallahi gölge serin olsaydı
Ha, iyi mi şimdi?
Değil mi Çiğdem ablacığım?
gidecektim.
Hiç serinlemedi ya. Olduğumuz yerde terliyoruz.
Hmm.
Allah bunaltmasın kimseyi.
Apandiz olmasın.
Dışarıda çalışanlara Allah
Anne çöp
Amin.
yardımcısı olsun. Sıcakta
nerede?
Nerede çöp anne?
çalışanlara.
Anne çöp nerede?
Çöp şurada, ben boşaltırım anneciğim.
Coco Pops yapacak annen size.
Bizde de var böbrekte.
<laughs>
Coco Pops.
Anne onu bir şuraya getirsene.
Tam boyamaları bitirsinler.
Şuraya getir şunu da
Tamam.
Ha, iyi
bir şey.
Çiğdem alaya ver, döksün çöpünü. Ben şimdi elimde ayran var, dur şunu götür.
Ben dökeceğim.
Ha, kendin dökmek istiyorsun.
Allah şifa versin.
Tamam, geliyorum.
Rabbim şifa versin herkese.
Kızlar boyamaya geçmiş, ben mutfakta
Ben ikisini de yapayım.
bir şeyler yaparken.
Anne bak.
Süper. Rengarenk olmuş. Renkleri çok güzel kullanmışsın.
Allah Allah.
Ben dedim.
Hüma da bunu mu boyuyormuş, tavus kuşunu?
Evet.
Annem de telefonda konuşuyor.
Hmm.
Kardeşiyle.
Hmm. Ha.
Süleyman dayı mı?
Ha. Aynen aynen.
Hemen yan tarafta Meryem abla var.
Ya Allah şifa versin.
Komşumuz.
Rabbim şifa versin.
Aşure getirdi. Allah kabul etsin.
İyi geçmiş olsun. Şeyini geçirmesin bari vaktini zamanını.
Sıcacık daha. Dumanı üstünde. Birazdan tadına bakarız. Çok sıcak.
Ondan sonra bize bir şey düşmez.
Üç. Evet, her şeyin hayırlısı olsun.
He.
Seven sevdiğine kavuşsun.
Aynen. Aynen öyle.
Meryem abla geldi sen telefonda konuşurken.
He.
Aşure getirmiş.
Allah kabul etsin.
Anne.
Hüma da diyor ki hemen biz de size gelecektik.
Hemen yer yapıyor.
Zeynep'ler gelince oraya gider miyiz?
He.
Hem de bize haber ver.
Ama bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı olduğu için anne babası evde izinli, onlar da bir yere gitmişler. Yarın görüşürsünüz.
Evet.
Zafer Bayramımız kutlu olsun bu arada.
Evet.
Biz de bir yere gidebiliriz.
Tüm şehitlerimizi,
Biz de bir yere.
Aynen.
gazilerimizi, Ulu Önder Atatürk'ümüzü sevgiyle, saygıyla anıyoruz.
Anne bu arada biz de bir yere gidebiliriz.
Aynen
Biz de bir
Efendim?
öyle.
yere gidebiliriz.
Allah rahmet etsin.
Gidebiliriz.
Mekanı cennet olsun.
Hepsinin.
Ha. Silah arkadaşların hepsini.
Aynen hepsinin. Hiçbir zor kuruldu bu devlet.
Anne bu arada sana bir şey diyeceğim.
Aynen.
Hepsinin emeği var.
Aynen.
Ne oldu Hümacık? Cacığımı yaptım. Biberimiz pişiyor.
2 dakika bekle.
Dün ne yapmışım? Anneme anlatıyordum az önce.
Hmm.
Salih'e de mesaj attım. O da gülüyor bana dün. Dün ben şimdi kendim gittim ya diş hastanesine.
Ha.
Gittim yavaş yavaş arabayla. Deneme 1-2 acemi şoför, Ağustos şoförüyüm.
Neyse girdim, park ettim park yerine.
Ağustos ayı olmadı.
Arabayı kapattım, vitesi boşa aldım. İnmeden sonra vitesi 1'e taktım. Hani ne olur ne olmaz, Salih her zaman arabadan inmeden 1'e tak diyor.
Hmm.
Bunu yapalım mı?
İndim, kaydımı oluşturdum. Mehmet uyandı.
Hmm.
İşte kaydımı oluşturdum. Sıram vardı, bir daha arabaya bakayım dedim, doğru park ettim mi? Gittim baktım. Zaten içimde de bir şüphe vardı. El frenini çektim mi çekmedim mi? Meğersem el frenini çekmemişim. Hemen el frenini çektim ama düzdeydi zaten araba, bir şey olmadı yani.
Hmm. İyi olur. Yine öyle unutkanlık ama yürümesin kendi başına.
İşte düzdeydi Allah'tan yürü. Yani bayır da olsa yürürdü. Ama birinci vitese tak diyor ya Salih her zaman.
Hmm.
Viteste yürümüyormuş araba. Park etsen bile.
Hmm.
Oy çok sıcak.
Mehmet, Mehmet düşersin.
Uyandı küçük kedicik.
Anne, hani şöyle sopa vardı ya. Böyle yemek sopası. O nerede?
Bilmiyorum Hümacığım, neyi sorduğunu anlayamadım. Ham yap Mehmet, ham.
Böyle sopa sopa.
Sopa.
Yemek sopası.
Ha, kepçeyi mi diyorsun?
Evet.
Yerine koydum.
Hayır.
Sana mı lazım?
Evet.
Tamam. Halası aşure yediriyor oğlana.
Hı hı.
Bunu bir yere saklayacağım.
Tamam.
Güvenli olsun bir yere.
Ver bana.
Güvenli olacak.
Ver. Ne yapacaksın onunla?
Güvenli olacak.
Ne olacak?
Sana bir şey yapacağım.
Oraya mı koyalım?
Ne bak. Ay bacağım kırıldı.
Düzenli egzersizle açabilirsin bacaklarını.
Evet. Çok mis. Sonra da dolmalık biber yeriz.
Mehmet.
Evet.
Ben bir de dolmalık bibere aşığım.
Pişsin biberimiz.
Ne alacağım ben?